Rüyada ekmek kabuğu kesmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ekmek kabuğu kesmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ekmek kabuğu kesmek görmek. Ekmek kabuğu kesmek çok güç bir meseleyi halletmek şeklinde yorumlanır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.